Günümüzde intihar vakaları her geçen gün artıyor. İntihara kalkışan insanlara kulak misafiri olduğunuzda pek de öyle büyük meselelerden dolayı intihara sürüklenmemesi gerektiğini görüyorsunuz. Nedir seni buna iten? İşte şu şu. Meselelerin incir kabuğunun, işte cevizin kabuğunu derler ya, bir meşhur söz var. İncir kabuğunu doldurmayacak şeyler. Basit meseleler yüzünden insanlar bir anda çözümü intiharda bulabiliyorlar. İntihara kalkışabiliyorlar. Problemlerini çözemeyen bu insanların intihara kalkışması ne kadar doğru? İntihara kalkışan ve bu intihara kalkışması sonucunda hayatını kaybeden kişinin ahiretteki durumu.
Rabbimiz hassas ve şeffaf olan insan ruhunu bir beden içine iskan ederek bu dünyaya göndermiş. Bedenimiz bize emanet, ruhumuz bize emanet, her şey bize emanet. Bu emaneti bizim mülkümüz değil, bunu iyi korumamız lazım, kollamamız lazım. Bundan dolayıdır ki İslam'da başkasının malı olan bedeni yok etme manasına gelen intiharların her türlüsüne yasak konmuş. Başkasına ait olan, kime ait? Rabbimize ait. El benim diyoruz, ayak benim diyoruz, şu benim, bu benim. Fakat bunlara zarar verme, herhangi bir organa zarar verme yetkimiz yok. Neden? Çünkü emanet olarak verilmiş. Biz vefat ettiğimiz zaman sağlığımızı nasıl geçirdiğimizden sorulacağız. Ömrümüzü nerede tükettiğimiz, nasıl tükettiğimizden sorulacağız. Bundan dolayı da Rabbimiz bize takdir ettiği ömrün sonuna kadar onun rızası istikametinde hayatımızı sürdürmemiz lazım. Kur'an'ın ifadesi kendinizi öldürmeyin. Kur'an kendimizi öldürmememizi emrediyor. Yine başka bir ayeti kerimede, bu Nisa suresinin ayetiydi. Bu ayet numaralarına vermiş olalım. Nisa 29'du. Bakara suresinin 155-156. ayetlerinde ise muhakkak ki biz sizi korkuyla, açlıkla ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. O sabredenleri müjdele. Onlar ki başlarına bir musibet geldiği zaman biz Allah'a aidiz ve sonunda ona döneceğiz derler. Demek ki Rabbimiz bizi çeşitli vesilelerle imtihan edecek. Musibetlerle, darlıkla, bollukla imtihan edecek. Darlıkla da intihar eden insanlar var, bollukla da intihar eden insanlar var. Bu intihar etme meselesi çok büyük bir vakadır. Büyük bir sıkıntıdır kişi için. Çünkü Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine baktığımız zaman bu meseleyle ilgili bir şeyle canına kıyana cehennemde onunla azap edilir diyor Efendimiz. Yine Buhari'de bir hadis-i şerif, iple boğazını sıkarak intihar eden boğazı sıkılarak azap görür. Herhangi bir bıçakla intihar eden cehennemde bıçaklanarak azap görür. Buhari'de. Ebu Nuaym'da rivayet ettiği bir hadiste ölüm meleğini görmek 1000 kılıç darbesinden daha şiddetlidir. Ebu Nuaym'ın rivayet ettiği hadis. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadis. Ölüm acısı çok şiddetli ise de ölümden sonraki acılara göre çok hafiftir. Hasta olan insanlar oluyor mesela, hasta. Problemini çözemeyenler oluyor. Hatta şimdi o kadar ayağa düştü ki insan hayatı, hayatının kıymetsizliği. Diyelim ki birisiyle flört yaşıyor. Allah'ın haram kıldığı bir şeyi. O arkadaş, arkadaş diyorlar tabii. Arkadaşından ayrıldığı zaman, onu sevmediğini ifade ettiği zaman gidip intihar ediyor. Kız veya erkek fark etmiyor. Veya aile problemini çözemeyen bir insan intihar ediyor. İş problemini çözemeyen, borçlarını ödeyemeyen, işini kaybeden, eşini kaybeden vesaire bakıyorsunuz ve bir
Sınavı kaybeden, istediği bölümü tutturamayan, duyuyoruz bunu gazetelerden, okuyoruz.
Evet. Yani çok basit sebeplerle, basit demeyelim ama bunlar aşılmayacak şeyler değil. İnsan bir şeyi elde etmek ister, Rabbim onu nasip etmez. Şunu demesi lazım, buna bana nasip etmemiş, benim için hayırlı olan şu anki halimdir. Belki başka yollar araması lazım. Diyelim eşini kaybetti, ahirete inancı varsa bir insan ne diyecek? Ben sensiz yaşayamam, ben de ölüyorum, seninle beraber olacağım. Belki o kadıncağız diyelim ki imanla öldüyse, vefat ettiyse, diğeri de intihar ettiğinden dolayı Allah korusun, belki onlar cennette buluşamayacaklar yani. Diyelim ki bir sınav, söylediğiniz gibi sınavda başarılı olamayan, işini kaybeden vesaire. Biz esasında doğduğumuzda bezsiz dünyaya geliyoruz değil mi? Herhangi bir üzerimizde bir bez, çaput vesaire yok. Bir kundak yok. Doğduktan sonra onlar bize sarılıyor. Vefat ederken de ne kadar zengin olursak olalım bir kefenle gidiyoruz. Bazen bazı insanlar kefen de nasip olmuyor. Denizlerde boğulup gidiyorlar. Belki cenaze namazı kılınmak bile nasip olmayan insanlar var. Demek ki sonradan elde etmiş olduğumuz kazançlar, mallar, evlatlar vesaire bunlar bize emanet olarak verilmiş. Bu emanetler öyle veya böyle bir gün gidecek. Efendimizin hadisi aklıma geldi şimdi. Diyor ki iki şeye karşı insanın hırsı artar diyor. Yaşlanınca. Bir, çok yaşamaya karşı hırsı artar. İki, mala mülke karşı hırsı artar. Bak imtihanın büyüklüğünü görüyor musun? Yaşlanmaya, yaşamaya ve mala mülke karşı hırsı artıyor. Mal mülk elde eden bir insan hayatta da tecrübe sahibi oluyor. Torunları oluyor diyelim. Bu kişi vefat etmek istemiyor. İnsanlar böyle daha fazla dünyaya saldırıyorlar. Dünyaya fazla saldırma değil, acaba ahirete ne hazırlık yapabiliyoruz, ne götürebiliyoruz? Ömür dakikaları bitiyor ve bizi kabre doğru çağırıyorlar her birimizi. O zaman ne yapacağız? Kötülükleri, cana kıymayı, insanları üzmeyi vesaireyi bırakıp acaba Rabbimizin rızası nasıl kazanabiliriz? Çünkü ömür sermayesi bitiyor. Biten bir ömür sermayesine acaba nasıl takviye yapıp da ebedi bir yaşamayla yaşayabilirim diye gayret etmesi lazım bir insanın. Yaşlılar bu hususta daha hassas olması lazım. Benim dikkatimi çeken bir şey olmuştu. Böyle bir hayır hasenat meselesinde gençler ihtiyarlardan daha fazla hayır hasenat sahibi olduğunu gördüm. Bu da nasıl bir duygu ben de şimdi çözemiyorum işin açığı. Gençler daha bu noktada cömert. Yaş ilerleyince demek ki bazı duygular dumura uğrayabiliyor. Bu da ayrı bir imtihan. Bu imtihanda başarılı olabilmek için kadere teslimiyetimizin tam olması lazım. İyi bir insanlarla beraber olmamız lazım. Duygularımızı paylaşmamız lazım. Şöyle bir söz var ya, merdivenlere yukarı çıkarken inenlere selam ver, yarın sen inerken birileri sana selam versin. Mutlaka insanları hor ve hakir görmeden, hangi sınıftan, hangi ırktan, hangi milletten olursa olsun, fakir zengin, mutlaka biz tevazunun zirvesini yaşamamız lazım. İnsanların elinden tutmamız lazım ki yarın başımıza bir iş geldiğinde o insanlar da bizim elimizden tutsunlar. Onların duasını almış olalım.
Diğer türlü bencil davrandığımızda Allah korusun bir de duygularını ifade edemeyen insanlarda o duygularını ifade edememenin vermiş olduğu bir sıkıntıyla şeytanın da bir hilesi de oluyor burada. Şeytanın hilesi oluyor. Öldüğün zaman ve intihar ettiğin zaman bütün dertlerinden kurtulacaksın gibi. Bunlar Allah korusun çok olumsuz duygular, olumsuz işler. Böyle bir akıbetten cümlemizi, bütün inananları, bütün insanlığı korusun Rabbimiz. Yeter ki biz dediğim gibi içine kapalı değil, dertlerimizi, problemlerimizi, sevinçlerimizi paylaşan insanlar olalım.
İnsanlarda sonsuz yaşama isteği var. Bugün 70'ine gelmiş insana 10 yaşındaki günlerine dönmek ister misin diye sorulsa tabii ki isterim. Tekrar o gençlik günlerime, o hareketli, o tempolu günlerime dönmek isterim der. Ona böyle bir imkan verilse, 10 yaşına dönse bu insan tekrar 70'ine gelecek, 80'ine gelecek. Tekrar denilse, tekrar o 10'lu yaşlara, 15'li yaşlara dönmek ister misin? Evet diyecek. Tekrar dönmek isterim. Sonuna kadar bu sorulduğun, her 70'e 80'e geldiğinde tekrar geriye dönmek ister misin dendiğinde insanoğlu dünyadan gitmek istemiyor. Dünyaya adeta kazığını çakmak istiyor tabiri caizse.
Evet.
Sonsuz yaşama arzusu var ama insana verilen bir ömür süresi var. Ömür müddeti var. Bu müddet 70 ise 70, 60 ise 60, 90 ise 90. Bir gün ileri, bir gün geri gelmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu dünyada bir kez şansımız var. Dünya hayatını yaşama noktasında. Bu sınırlı süre içerisinde, sınırlı ömür içerisinde öyle bir yaşam sürmeliyiz ki Allah'a kulluk noktasında, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma noktasında öyle bir kulluk sergilemeliyiz ki, kul olmalıyız ki Yüce Rabbimize sonsuz hayatı ahirette kazanalım. Sonsuz hayat zaten var. İnsanın her yaşlanmasından sonra gençliğe tekrar geri dönme isteğinin sürekli olarak tekrar edip durması, sonsuzluk arzu ve isteğinin insanın zihin dünyası, beyin dünyasında yer almış olması zaten sonsuz bir hayatın varlığını en büyük delil ve en büyük ispat olarak ele alınıyor, dile getiriliyor bütün alimlerimiz tarafından. Refahın, zenginliğin mutluluk getirmediğini, çok parayla, çok imkanlarla da insanların mutlu olmadığını görüyoruz. Zengin ülkelerde, İsveç gibi, İsviçre gibi ülkelerde insanlar dünyalık adına, keyif adına, neşe adına her şeyi tatmışlar. Bu gazetelerde yansıdı.
Evet.
Her şeyi tatmış. Denemedikleri bir şey kalmamış dünyada. Ölümü deneme, ölümün nasıl bir şey olduğunu hissetme anlamında ölüme gitme, intihar etme. Biz bunu tatmadık. Ölmek nasıl bir şey acaba deyip ölmeyi tercih eden insanlar. Bir de ölmek nasıl bir şey oluyor? Ölmek nasıl bir şey? Bu duyguyu yaşamak ve tatmak adına ölüme başvuran, intihara başvuran, kalkışan insanlar var. Günümüz Türkiye'sinde imkanlar yok. Çocuk şunu istiyor, onu yerine getiremiyorum. Birçok ihtiyaçlarımızı ertelemek zorunda kalıyoruz. Artık bıktım hayattan. Ben bu hayata çile çekmek için mi geldim? Izdırap mı çekmek için geldim? Hep mi ızdırap, hep mi işkence, hep mi çile? Artık benim bu dünyadan, dünya adına mutlu olacağımı düşünmem mümkün değil deyip hayatına kasteden, hayatına son veren insanlar bir kez daha düşünsünler. Allah'ın vermiş olduğu canı Allah'tan başka kimse alamaz. Eğer siz böyle bir şeye yeltenirseniz Allah muhafaza sizi öbür alemde sıkıntılı bir durum bekliyor. Aman ha diyoruz.